Sen kaçan ürkek ceylansın dağda. Ben peşine düşmüş bir canavarım. İstersen dünyayı çağır imdada. Sen varsın dünyada. Bir de ben varım. Seni korkutacak geçtiğin yollar. Arkandan gelecek hep ayak sesin. Sarıp vücudunu belirsiz kollar. En seni yakacak ateş nefesin kimsesiz odanla kış geceleri. için ürperdiği demler beni an. De ki, odur sarsan pencereleri. De ki, rüzgar değil, odur haykıran. Göğsümden havaya kattığın zehir, solduracak bir gül gibi ömrünü. Kaçıp dolaşsan da sen şehir şehir, bana kalacaksın yine son günü. Ölürsün kapanır yollar geriye. Ben mezarla sırdaş olur beklerim. Varılmaz hayale işaret diye toprağında bir taş olur beklerim.